Evet bakalım şu an Rafadan Tayfa'daki Hayri bize bir video, video açıyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Açıyorum arkadaşlar. Gör bakalım başına neler geliyor. Açtım. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Hayri ile WhatsApp'tan konuşacağız ve onu görüntülü arayacağız. Evet arkadaşlar, Rafadan Tayfa videolarını çok seviyorsunuz. Ben de o yüzden durmadan onun videosunu çekiyorum. Bakalım bugün Hayri ile başımıza neler gelecek. Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. Şu anda hemen telefonunuzdan videoyu durdurun. Aşağı tarafa inin ve like butonuna şöyle bir basın. Ve hemen aşağıda bir kırmızı abone ol butonu var. Kırmızı abone ol butonuna da herkes bassın. Ve YouTube kanalımıza, yani ailemize herkes abone olsun. Yorumlara da herkes Rafadan Tayfa'daki en sevdiği karakterin ismini yazsın. Benimkini zaten biliyorsunuz. O zaman video başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz bir Rafadan Tayfa'daki Hayri ilk başta görüntülü arayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçenki videomda Kamil'i görüntülü aramıştık ve Kamil bizim görüntülü aramamızı açtı. Şimdi sırada arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Hayri var. Bakalım Hayri bizim görüntülü aramamızı açacak mı? Zaten şu an arkadaşlar yan tarafta benim görüntümü görüyorsunuz. Hatta size de şöyle bir el sallayayım arkadaşlar. Bu arada demiş olduğum gibi Rafadan Tayfa videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada videoyu ilerletmeden arkadaşlar, bakın ilerletmeden sonuna kadar izleyin. Çünkü Hayri'nin yüzünü size göstereceğim. Evet çok merak ediyorum ben de arkadaşlar. Ama ilk öncelikle Hayri'yi durmadan önce aramamız lazım. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar açmıyor. Evet şu an gördüğünüz gibi durmadan Hayri'yi arıyorum arkadaşlar. Umarım beni aramamı açar ama arkadaşlar gördüğünüz gibi yine geç saatte arıyorum. Yine geç saatte aradığım için büyük ihtimal açmayacak ama şu anda Hayri'yi arıyorum. Hadi bakalım Hayri, ne zaman açacaksın benim görüntülü aramamı? Hey Hayri hadi aç. Arkadaşlar Hayri açmıyor. Acaba Hayri yoksa bizim evimize gelmek için yola mı çıktı? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Hayri ile en son konuşacaktık. Bakalım bizim WhatsApp mesajımıza da cevap verecek mi arkadaşlar? Hayri'den bekliyorum bakalım Hayri açacak mı? Hadi Hayri, hadi aç şu görüntülü aramamızı. Arkadaşlar Hayri açmıyor. Evet Hayri açmıyor. Baya bir bekleyeceğim şöyle. Baya baya bekliyorum arkadaşlar ama bence yine de Hayri açmayacak. Şöyle biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Bir, bir iki üç defa daha arayacağım. Biliyorsunuz ki O F C ailesi asla pes etmez ve durmadan arar arkadaşlar. Siz yorumlara yazıyorsunuz durmadan durmadan ara diye. Ben de durmadan arıyorum arkadaşlar. Evet Hayri gördüğünüz gibi açmıyor arkadaşlar. Artık daha fazla ne kadar arayacağım bilmiyorum. Hadi Hayri aç şunu artık. Arkadaşlar açmıyor. Evet açmıyor. Açmadı, ben de tekrardan arıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çünkü inat etmiş, açmıyor. Bakın Hayri'yi ara, Kamil'i aradım, Akın'ı aradım, Mert'i aradım, Hale'yi aradım. Bir tek Yumak kaldı, bir de Hayri kaldı arkadaşlar. Evet Hayri açmıyor. Bakın Kamil zaten açmıştı. O videoyu izlediniz değil mi? Bu arada arkadaşlar videoları kaçırmamak için kanala aşağıdan abone olmayı ve abone ol butonu yanındaki bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın Kamil'i aradığımı eminim ki kimse bilmiyordur. O yüzden abone olun ve videolarımızı hemen izleyin arkadaşlar. Çünkü Kamil'i de aradım ben. Evet şimdi sırada Hayri var. Hayri'yi arıyorum ama Hayri aç. Evet Hayri büyük ihtimal uyuyor arkadaşlar. Şu anda evinde böyle Yumak'la beraber uyuyor biliyorsunuz. Onun Yumak diye bir köpeği var arkadaşlar. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Bu Yumak arkadaşlar. Hayri'yi de zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Bu da Hayri arkadaşlar. Ama Hayri açmıyor. Şöyle el sallayayım arkadaşlar. Belki el sallarsam açar. Şöyle bir şeyler yapayım arkadaşlar. El sallayayım falan bir şeyler yapayım ama açmayacak gibi şu an. Evet şu an açmıyor. Biraz daha bekleyeyim arkadaşlar. Biraz daha zorlayacağım. Biraz daha az daha zorladığım zaman bir daha aramayacağım zaten. En fazla üç defa arayacağım. Ondan sonra bir daha aramayacağım Hayri. Tamam mı? Bak bundan sonra bir daha seni aramayacağım. Arkadaşlar bu açmayacak. Ben pes etmiyorum ama videoyu sonuna kadar izleyin. Bakın açacak, ben eminim. Ben eminim arkadaşlar. Siz videoyu sonuna kadar izleyin, o açacak. Şu an açmıyor ama ben eminim açacak. Çünkü ben onu durmadan gecenin bu saatinde zorlayacağım. Evet hadi bakalım Hayri. Hayri açmıyor. Hayri açmıyor arkadaşlar. Hayri bence pes etti ama biz pes etmeyeceğiz. Evet şu an açmıyor.
Aa arkadaşlar Hayri açtı. Hayri merhaba.
Merhaba Onur.
Merhaba.
Ben Hayri. Beni tanıdın mı?
Tanıdım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Onur, birazdan sana WhatsApp'tan mesaj atacağım. Benim mesajıma cevap ver, tamam mı?
Ne? Tamam vereceğim.
Ben Rafadan Tayfa'daki Hayri. Hadi bakalım, görüşürüz Onur.
Gör.
Sana WhatsApp'tan mesaj atacağım. Mesajıma hemen bak.
Ne?
Ha ha ha.
Arkadaşlar mesajıma hemen bak diyor, olamaz. Lan bir de gülüyor, kapat kapat. Bir de gülüyor arkadaşlar, gördünüz mü? Mesajıma hemen bak dedi. Arkadaşlar ondan sonra da aramayı kapattı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar Hayri'den bana mesaj atmasını bekliyorum. Bakalım Hayri bize mesaj atacak mı? Evet arkadaşlar ben inanmamıştım. Hayri'den şu an bana bir mesaj geldi. Merhaba Onur, ben Rafadan Tayfa'daki Hayri, nasılsın? İyiyim Hayri, sen nasılsın? Sen nasılsın? Hemen bana yazdın. Hemen bana yazdın. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Nasılsın? Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha yeni Hayri ile WhatsApp'tan konuşmuştuk. Ay, WhatsApp'tan arkadaşlar görüntülü konuşmuştuk. Şimdi de bana WhatsApp'tan mesaj attı. Acaba benden ne istiyor bu Hayri ya? Hayri neden bana yazdın? Hayri neden bana yazdın? Söyle bakalım. Arkadaşlar Hayri neden bana yazmış olabilir bilmiyorum ama şu an gördüğünüz gibi. Evet. Aa arkadaşlar bakın şu an bağlantısı gitti. Bir dakika. Hayri'ye bir şeyler oldu. Hayri. Arkadaşlar Hayri'ye ne oldu bilmiyorum ama bakın bu Rafadan Tayfa'daki Hayri görüyorsunuz zaten, profil resmini görüyorsunuz. Evet şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi Hayri neden bana yazdın bakalım dedim. Evet Hayri'nin interneti gitti. Eee Hayri, Hayri arkadaşlar Hayri bana mesaj atmıyor. Bakın görüyor musunuz? Hey Hayri neredesin? Hey Hayri neredesin? Arkadaşlar Hayri Hayri şu anda gördüğünüz gibi bağlantı. Hayri bana yazdı ama ondan sonra bir daha yazmadı arkadaşlar. Evet iyiyim ben de onu. Benimle uğraşma Onur. Başım be, başına bela olurum. Hayri ne diyorsun sen? Hayri ne diyorsun sen? Senle ne diyorsun sen? Senle daha yeni konuştuk. Senle daha yeni konuştuk. Hatırlamadın mı? Daha yeni konuştuk. Hatırlamadın mı? Hatırlamadın mı? Yazayım arkadaşlar. Daha yeni konuştuk. Hatırlamadın mı diyeyim. Evet arkadaşlar sanırım Hayri daha yeni konuştuğumuzu unutmuş ya. Bir dakika. Hayri nasıl unutursun ya? Arkadaşlar biz daha yeni Hayri ile konuştuk ama bu uçmuş gitmiş arkadaşlar. Hayri unutmuş bizi ya. Görüyor musunuz? Hayri ile daha yeni konuşmuştuk görüntülü. Şu an diyor ki başına bela olurum diyor arkadaşlar. Benimle uğraştığını hissettim. Evet uğraştım. Evet uğraştım. Ne olacak? Ne olacak peki? Ne olacak? Ne olacak? Evet uğraştım. Evet Hayri seninle uğraştım. Ne olacak peki? Benim arkamda O F C ailesi var Hayri. Ayağını denk al. Ben seninle iyi geçinmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar Hayri bize çok kötü mesajlar atıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Hayri normalde böyle biri değil. Ama neden bana WhatsApp'tan böyle yazıyor bilmiyorum. Şu an bildiğiniz gördüğünüz gibi Rafadan Tayfa'daki Hayri arkadaşlar bu. Evet şu an bakalım yazıyor. Ne olacak çok merak ediyorum. Hadi Hayri arkadaşlar bir de bu Hayri'nin bir de oyunu var. Evet beni sinir etme, evine gelirim onu. Ne? Evime mi? Ne evime mi? Ciddi misin? Ciddi misin? Arkadaşlar evine gelirim diyor Hayri. Yoksa Hayri evime gelsin mi? Arkadaşlar size şöyle bir YouTube videosu atayım mı? Hayri evime gel. Ne diyorsunuz? Hayri'yi ça çağırayım mı arkadaşlar? Bence çağırabilirim arkadaşlar. Evet paket yollarım sana. Yarı olur bu. Evime gizemli kutu mu gönder? Evime gizemli. Bir dakika, evime gizemli kutu mu göndereceksin? Kutu mu? Kutu mu göndereceksin? Arkadaşlar gördüğünüz gibi evime gizemli kutu da falan da gönderebilir ha bu Hayri. Sizce ne diyorsunuz? Gizemli bir kutu gönderse o kutuyu açsak güzel olmaz mı arkadaşlar? Sonra ben kendim gelirim. Evet göndereceğim. Sinir etme beni. Hayri, Hayri benimle benimle düzgün konuş. Düzgün konuş. Düzgün konuş. Senden korkmuyorum. Korkmuyorum. Çünkü arkamda arkamda O F C ailesi var. Çünkü arkamda O F C ailesi var benim arkadaşlar. Herkes yorumlara bir O F C yazsın da şu Rafadan Tayfa'daki Hayri'ye bir gücümüzü gösterelim arkadaşlar. Şimdi sana şimdi bir video atacağım. Benim ne kadar tehlikeli olduğumu anlayacağım. Ha ha ha. Rüyalarına girerim. Ne? Bana video mu atacaksın? Video mu atacaksın? Arkadaşlar bir dakika. Bana video mu atacaksın? Hayri bize bir video atacak. Acaba ne videosu atacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım, bekleyelim. Hayri bize nasıl bir video atacak? Al sana video dedi. Evet bakalım şu an Rafadan Tayfa'daki Hayri bize bir video video açıyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Açıyorum arkadaşlar. Gör bakalım başına neler geliyor. Açtım.
Merhaba Onur, ben Hayri. Beni tanıdın mı? Beni daha önce aramıştın. Şimdi sana bu korkunç videoyu atıyorum.
Evet. Aa!
Benim ismim Hayri. Ve Rafadan Tayfa ile beraber senin evine geleceğiz.
Arkadaşlar bütün Rafadan Tayfa ile beraber benim evime gelecekmiş. Ne? Bu nasıl video? Bu nasıl video Hayri? Bu nasıl Hayri? Video Hayri. Arkadaşlar Hayri bize nasıl bir video attı? Bakın videoyu tekrardan açıyorum.
Merhaba Onur, ben Hayri. Beni tanıdın mı?
Hayri'yi görüyor musunuz? Gözlerine ne olmuş Hayri'nin?
Beni daha önce aramıştın. Şimdi sana bu korkunç videoyu atıyorum.
Bakın bu da Akın arkadaşlar.
Benim ismim Hayri. Ve Rafadan Tayfa ile beraber senin evine geleceğiz.
Bakın bu da Kamil.
Rafadan Tayfa'daki herkes senin evine gelecek.
Arkadaşlar bakın benimle uğra uğraşmayacaksın Onur. Geliyorum, başın bela, baş, başına bela olmaya geliyorum. Evine geliyorum. Ha, kabusun olacağım diyor. Hayır, hayır, bir dakika, hayır, hayır gelme. Hayır gelme. Hayır gelme sakın. Gelme sakın. Sana tuzak kurarım bak. Tuzak kurarım. Bak arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Hayri evime geliyor. Ben de o zaman ne yapacağım biliyor musunuz? Bir sonraki videomda onun için tuzaklar kuracağım. O yüzden kanala aşağıdan hemen kırmızı abone ol butonuna basıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız ben size yeni bir video attığım zaman videolardan haberdar olursunuz. O yüzden abone olmayı unutmayın. İstediğin tuzağı kur, benim bana işlemez. Emin misin? Emin misin? Sana çok kötü tuzak kurarım. Sana çok kötü tuzak kurarım. Tuzak kurarım bak. Hayri, Hayri emin misin? Emin misin arkadaşlar? E, e, ben de evine geliyorum. Adresini öğreneceğim diyor. Hem de çok eminim. Sen benim evimi bilmiyorsun. Sen benim evimi bilmiyorsun ki. Sen benim evimi bilmiyorsun ki. Arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Hayri benim evimi bilmiyor ki. Nasıl geleceksin Hayri? Gelemezsin Hayri. Evet, evet. Hem de çok eminim ya. Kesinlikle gelecekmiş arkadaşlar. Rafadan Tayfa'daki Hayri kesin geliyor. Gelsin arkadaşlar o zaman. Gel bakayım. Bakın arkadaşlar şu kapı açıldığı anda anlayın ki Hayri gelmiştir. Oturduğun şehri biliyorum. Kaçamazsın ben. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Söyle bakalım. Arkadaşlar ben Antalya'da yaşıyorum. Bakalım Hayri benim Antalya'da yaşadığımı biliyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Benim Antalya'da yaşadığımı biliyor mu? Bakalım göreceksiniz arkadaşlar. Antalya yazacak mı? Hep beraber göreceksiniz. Evet, seni birkaç kere takip et. Ne? Takip mi ettin? Takip mi ettin? Arkadaşlar Hayri bizi takip etmiş. Acaba nerede takip etti arkadaşlar? Okulda mı? Yoksa dışarıda mı? Çarşıda mı? A V M'de mi? Nerede takip etti bu? Nerede bu takip etti? Nerede? Nerede takip etti? Nerede takip etti? Söyle bakalım. Söyle bakalım. Arkadaşlar acaba beni nerede ter takip etmiş olabilir? Bence var ya arkadaşlar kesin benim evime ne? Marketten eve giderken. Arkadaşlar marketten eve giderken beni takip et. Şimdi şimdi seni şimdi seni engelliyorum. Engelliyorum Hayri. Bay bay. Bay bay. Ha bir dakika. Evin içinden değişik sesler geliyor. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Evin içinden evin içinden değişik sesler geldi. Bunu sen mi yaptın? Evin içinden değişik sesler geldi. Sesler geldi. Bunu sen mi yaptın? Bunu sen mi yaptın? Arkadaşlar bakın sesler de geldi. Aynı tık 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 diye sesler geldi. Bir dakika, bunu yoksa Hayri mi yaptı? Ha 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 yaptı arkadaşlar. Kaçamazsın benden diyor. Olamaz sanırım. Ka kabusun olacağım onu. Ha ha ha.
Arkadaşlar o sesleri sanırım Hayri yapmış. O sesleri, o sesleri, o sesleri sen mi yaptın? Sen mi? O sesleri sen mi yaptın? Sen mi? Sen mi yaptın? Arkadaşlar Hayri yapmış olamaz. Hayri yapmış olamaz. İnşallah Hayri yapmasın arkadaşlar. Yoksa o dışarıdaki sesleri Hayri yaparsa. Evet ben yaptım dedi. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Ben şimdi şöyle Hayri'yi engelliyorum. Hayri'yi engelle. Hayri'yi engelledim arkadaşlar. Şimdi gelin evin içine bakalım. Bu evin içinde kim var? Evet arkadaşlar şimdi kamerayı başlattım. Gelin kapıyı açalım. Bu sesler nereden geliyor? Evet arkadaşlar şimdi evin bütün odalarına şöyle teker teker bakacağım. Rafadan tayfadaki Hayri mi geldi yoksa? Aa bakın bakın bu kapı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buranın ışığını açmadım. Ama burada bir... Aa, aa burada biri var. Rafadan tayfadaki Hayri buralarında saklanmış olabilir. Arkadaşlar burada da olabilir. Ama burada gördüğünüz gibi yok. Nereye kaçtı bilmiyorum ama bir yere kaçtı arkadaşlar bu. Koşun koşun koşun. Koşun, diğer odalara da bakmam lazım. Hemen buraya da bakayım. Nerede bu Hayri? Burada mı arkadaşlar? Bakın burada da yok. Ee, nerede bu? Şu şuraya da bakayım. Ee, burada da yok. Arkadaşlar nerede bu Hayri ya? Gelin diğer odalara bakalım. Hemen koş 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 koş. Burayı açayım arkadaşlar. Burada var mı? Ee, arkadaşlar burada da yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu oda var. Burayı da açayım bakalım. Burada da mı? Ee, burada da yok. Arkadaşlar şurada mı yok? Ee, burada da yok. Bu oda kaldı. Bakalım bu odada mı acaba? Bu odayı da açtım arkadaşlar. Ha, burada da yok arkadaşlar. Nerede bu? Kapattım. Ee, nerede bu Hayri ya? Arkadaşlar kaçmış. Kaçmış, gördünüz mü? Kaçmış arkadaşlar. Hayri kaçmış. Ben videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.